Çok güzelsiniz siz. Merhaba. Merhaba. Ay evet, kola kola. Ah, kola. <laughs> Kolamı içmeyin. Herkese tekrar merhabalar. Bugün Antalya'nın doğal güzelliklerinden bir tanesi olan Güver Uçurumu'na doğru yola çıkıyoruz. Hadi hep beraber ormanın içinden yürüyelim. Nefis çam e, fıstığı kokularının içinde üç kilometrelik bir yol yürüyeceğiz. Yaklaşık otuz dakika sonra oradayız. Arkadaşlar, kanyon buradan itibaren başladı. Dikkatli bir şekilde görüntü alıyorum. Ve yola devam ediyoruz. Ormanın derinliklerinde. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ben de ilk defa göreceğim. Yani otuz küsür senedir Antalya'da buraya gelme fırsatım olmadı. Sizinle birlikte ilk defa göreceğim. Ve şimdi seyir terasına doğru birkaç adım kaldı sadece.
Sağlamdır bence ya. Paslanmış ama. Oraya çıkmayalım, evet. İnanılmaz bir ama ama <laughs> ama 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 doğa harikası.
Ay iyi ki karşılaştık sizi.
Kesinlikle. Hiçbir şey tesadüf değil ama bu görüntüleri hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Tesadüfen <clears throat> yolda karşılaştık ve inanılmaz güzel çözünürlükte bir drone bizim giremediğimiz her deliğe girdi. Ya umarım ekran çok yansıtmıyordur görüntüyü. Yarım saatlik bir yürüyüşle buraya vardık ama kesinlikle değdi. Araç trafiğine kapalı şu an. Yaya olarak gelebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyor. beş dakika mola. Bu manzaranın keyfini çıkarmak istiyorum. Şu an uçurumdayım. Ya şu kopsa aşağıdasın. Suzan versene. Oo. Ya bu, bu bastığım yerin altı boş muhtemelen.
Tamam oradan çek çek.
Derinliğini algılayabiliyor musunuz ekrandan bilmiyorum ama of. Yükseklik bu şekilde. Uca geliyorum.
Aşağıda drone uçuyor. Tabii bizim göremediğimiz her şeyi kayda alıyor. Of, çok güzel. Evet arkadaşlar, burası <coughs> Güver Kanyonu ya da Güver Uçurumu diye geçiyor.
Karşıda mağara var.
Mağara mı var karşıda? Aa, drone görüntüsünü ekrandan verebilir miyiz?
Ne var? İçeride bir hayvan gibi bir şey var.
Gerçekten mi?
Ne bunlar? Ceylan.
Suzan ceylanlar var.
Arkadaşlar, Güver uçurumunda tam önünde bir dilek ağacımız var. Varmış. Suzan hemen <laughs> bilekliğini asıyor. Benim üstümde de bugün aksi gibi hiçbir şey yok. Dileklerin kabul olsun. Arkadaşlar, Güver uçurumundan ayrıldık. Şimdi dönüş yolundayız. Umarım bugün siz de bizim kadar keyif almışsınızdır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bugün çok güzel bir gündü. Buraya mutlaka Antalya'ya geldiğinizde uğrayın derim. Hepinizi öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.